Kardeş niye haber vermiyorsun bana ya?
Yeni aldım bir tane tek.
Yakalanır götürür. Kasnağı götürür lan.
Nerede demir atacaksın?
Recep, bize bir çay olsun. Tek çay. Bir tane çay götür.
Arkada arkamda kaldınız. Kusura bakmayın. Nasıl keyifler? Binlerce öpücükler, binlerce. Zannetmeyiniz ki arkada kaldınız. Ben böyle aradan böyle yavaş yavaş geleceğim biraz sonra. Anlaştık? Anlaştık mı? Oldu o zaman. Değerli dinleyicilerim. Canım yavrum söyle, ah yavrum senin mi? Çok teşekkür ediyorum. Vallahi. Mikrofon ötüyor. Canım, çok teşekkür ederim. Efendim. O, ah yavrum sen de beni yaktın. Şimdi yepyeni bir şarkı var değerli dinleyicilerim. Bu girmiyor buna. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Çok hissediyorum. Bakalım sizlere de benim sesimden beğendirebilecek miyim değerli dinleyicilerim?
Kulun oldum olalı, kölen oldum olalı, kulun oldum olalı, kölen oldum olalı. Sürünüyorum Tanrım, ben doğdum doğalı. Sürünüyorum Tanrım, ben doğdum doğalı.
Sevgi istiyorum, şefkat istiyorum, sevgi istiyorum, Şefkat istiyorum, sana açtım ellerimi, yardım istiyorum. Sana açtım ellerimi, yardım istiyorum. Sesimi duyan senden dilek diliyorum. Ellerimi boş çevirme, yardım istiyorum. Sesimi duyan senden diliyorum. Ellerimi boş çevirme, yardım istiyorum. Yardım istiyorum.
Sabah sabah yine bu soğuk havada balık. Bıkmayacaksın bu sevdadan.
Aşk bir tutku.
Balık tutmak. İşte soğuk, rüzgar var, hava esiyor. Ama Vedat abi devam ediyor. Olta atıyor falan. Ya tutarsa ya rastgele. Kumarcı basıyor gelirse ya gelirse. İşte bana çizdiği resimde kendini aslında ifade etmeye çalışmış. Doğruları yanlışları falan her şeyi geçiyorum hayatta ama bugünü de geçiyorum, yarını da geçiyorum. Dün, dün, dün de hiç değildim zaten de. En sonunda şeyi anladım yani. Aşk ve balık tutmak çok birbirine benziyor, biliyor musun? Çünkü neden biliyor musun? Tutku yani. Bir şey beklemiyorsun. Oltaya atıyorsun. Bir şey beklemiyorsun. Sadece yani buldum. İlk defa birinde yaptım bunu. Ve beni anladığını bilmek zaten bana verdiği en büyük karşılıktı. Beni sevmesini istemiyorum. Gerek de yok. Ve e, dediğim gibi en sonunda şunu anladım yani. Bazı şeyleri mesele edersin ve o meseleleri düşünürsün, düşünürsün. İşte bunu ifade etme şeklin ve kime neye göre ifade edeceksin. Yani karşıya addettiğin değere göre. Sanat, şiir, film, resim, heykel, şu bu.
Her ne sikimse.
Nedir biliyor musun? Kendini ifade etmektir. Kendini ifade etmek.
Gider durulmadan ne
Sualine cevap bulunmadan biz onun içinde bitip kahroluruz. Bize yaşamak yok yorulmadan. Bize yaşamak yok yorulmadan. Bilirim hayatın güzelliğini, bilirim sevenin ne çektiğini. Dertler benim için, çile benim için, herkes duysun sana kul oldum. Kimi aşktan yorgun, kimi de hayattan, kimi feryat ediyor aşksız yaşamaktan. Ben ömür yolunu koşarak geçerken gözümde yaş kalmadı onu aramaktan. Gönül hasta düştü onsuz yaşamaktan.
Ne malzemelerini getirdim biliyor musun sen? Onun için çak geri alayım.
Teknedeyim. Geldim işte.
Ateş.
Evet.
Hasret.